Merhaba sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Değerli Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu severler, sizler için yepyeni bir video hazırladım. Neslihan Atagül'den yeni hamilelik pozları geldi. 24. haftasından muhteşem fotoğraflarını hayranlarına sunan güzel oyuncunun aşk dolu mutluluk pozları hayranları tarafından beğeni aldı. Karnının iyice büyüdüğü görülen Neslihan Atagül'ün paylaşımına binlerce beğeni ve en güzel anne, hamilelik çok yakıştı, sayılı gün çabuk geçer gibi ilginç yorumlar geldi. Neslihan Atagül'ün çocukluğumdan beri erkek çocuğum olacağını hissediyordum ifadelerini kullanması da dikkatlerden kaçmadı. Başarılı oyuncunun hamilelik fotoğrafı büyük beğeni ve ilgi aldı. Bizler de özel fotoğraflarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımızı izlemeye devam edin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.